Merhabalar, bu videomuzda sizlere dikkat eksikliği ile ilgili farkındalık oluşturacak bilgiler vermek istiyorum. Dikkat eksikliği okul öncesi ve okul dönemindeki pek çok çocuğun akademik ve sosyal ilişkilerini etkileyen önemli bir sorundur. Özellikle çocukların gelişim dönemi özellikleri ile bu konu kavram karmaşasına sebep olabilmektedir. Dikkat eksikliği bir konuya yoğunlaşmada güçlük, verilen görevleri tamamlayamama, sınırlı dikkat zamanı ve dikkat dağınıklığı belirtileri ile kendini gösterir. Böyle çocuklar ayrıntıları kaçırıp okul ve diğer ödevlerinde birçok hata yaparlar. Çalışmalarını plansız, düzensiz ve karmakarışık bir biçimde sürdürürler. Oyun ve benzeri etkinliklerde dikkatlerini uzun süre toplayamazlar. Başladıkları işleri tamamlamakta zorlanırlar. Sanki akılları başka yerdedir, söylenenleri dinlemiyor ya da duymuyor görünümü verirler. Sıklıkla tamamlanmamış bir etkinlikten diğerine geçerler. Kendilerine verilen okul ödevleri ya da herhangi bir iş üzerine belirtilen ve beklenilen bir biçimde çalışamaz, ödevlerini bitiremezler. Bu çocuklar ödevlerini yaparken uzun süre sandalyede oturamazlar. Anne babalarının zoruyla bir süre derslerinin başında otursalar bile kalem, silgi, kalemtıraş gibi nesnelerle oynarlar. Dikkatleri ilgisiz uyaranlarla kolaylıkla dağılabilir. Başkalarının dikkatini çelmeyen bir ses veya görüntü onların ilgisini anında çeker. Çalışma biçimleri dağınık ve düzensizdir. Sıklıkla eşyalarını ve okul araç gereçlerini bir yerde unuturlar veya kaybedebilirler. Günlük etkinliklerde sıklıkla unutkandırlar. Başkalarını dinlemezler, konuşmaya yoğunlaşamazlar. Oyunların ya da etkinliklerin kurallarını izleyemezler. Dikkat eksikliği okul öncesi dönemde pek fark edilmeyebilir. Özellikle ilkokul hayatının başlamasıyla belirginleşir. Çünkü ilkokul ile birlikte sürecin doğası gereği çocuktan beklentiler artmaya başlar. Dikkatini ilgili görev üzerinde sürdürmesi konusunda zorluk yaşayan çocuğun hem akademik hem sosyal becerileri zedelenir. Zeka düzeyi iyi olan ve özel öğrenme güçlüğü olmayan çocuklar ilkokulun üçüncü ve dördüncü sınıflarına kadar derslerde sorun yaşamayabilirler. Çalışmadıkları ve dersi iyi izlemedikleri halde notları kötü olmayabilir. Konuların ağırlaşmasıyla birlikte ders başarısızlığı yaşanmaya başlanır. Son olarak belirtmeliyim ki aile sürecin en önemli parçasıdır. Aileye ebeveynlik tutumları ile ilgili nasıl davranacakları yönünde verilen psiko eğitim sürecin sağlıklı yönde ilerlemesi için vazgeçilmezdir. Öğretmen ve okulla kurulacak işbirliği destekleme sürecindeki kazanımların artırılmasını önemli hale getirmektedir. Çocuğun farkındalığını artırmak, davranışın kontrolünü sağlamak ve öz denetimi güçlendirmek için en önemli amaçtır. Erciyes Gelişim İzleme Merkezi olarak öğrencilerimize sağlıklı ve umutlu bir eğitim hayatı diliyoruz.